Kardeşlerim, namaz kılıyorum, ibadet ediyorum. Allah'tan isteklerim var. Çocuğumun hayırlı olmasını istiyorum. Dua ediyorum. Allah kabul etmiyor. Ama ben çok namaz kılan, çok Kur'an okuyan, e, oruç tutan, Allah'ın emirlerini yerine getiren birisiyim ama dualarım kabul olmuyor. Hatta sıkıntı çekiyorum. Acaba yanlışım mı var, eksiğim mi var diye çok sorular geliyor. Halbuki e, zaman bizim içindir. Yani biz bir an önce olmasını istiyoruz. Belki sen çocuğunda göremediğin o güzellikleri torununda görebilirsin yani. Ya da torununun torununda görebilirsin. Yeter ki temelleri sen sağlam at. Yeter ki Allah'ın emrettiği şekilde yaşayalım. Allah mı emretti kapanmamı? Onun için kapanıyorum. Allah mı emretti e, namaz kılmamı? Evet, onun için kılıyorum. Allah yasak etti faizi. Onun için uzak oluyorum. Burada Hacer validemizi unutmayalım kardeşlerim. Hacer validemiz kimdi? Kısaca onu söyleyeyim. Hacer validemiz Nemrut'un hizmetçisiydi. yirmi beş otuz yaşlarında olan bir kızdı. Yani Nemrut'un sarayında yetişmiş birisiydi. Asiye validemiz gibi, hani Firavun'un eşiydi, Firavun'un sarayında ama cennetin kadınlarının başı olacak Asiye annemiz. E şimdi Hacer valide de Nemrut'un sarayının hizmetçisi. Hacer validemiz de Nemrut'un sarayında bir hizmetçi. yirmi beş otuz yaşlarında bir kız. Şimdi o dönem İbrahim Aleyhisselam Sare validemizle evli. İbrahim Aleyhisselam'ın çocuğu olmuyor. İbrahim Aleyhisselam doksan yaşına gelmiş. Sare validemiz altmışlı yaşlarında. Bu arada İbrahim Aleyhisselam'ın iki yüz sene yaşadığı rivayet ediliyor. Yani iki yüz yaşında vefat etmiş. Rabbi hebli mines salihin diye hep dua ediyor İbrahim Aleyhisselam. Ya Rabbi salihlerden bana bir evlat ver, bir çocuk ver ama çocuğu olmuyor. Takdiri ilahi yani. Sare validemiz de çok takva bir hanım ve çok güzel bir hanımmış Sare validemiz. Nemrut'un bulunduğu şehre, ülkeye geliyorlar. Nemrut da yani güzel kadın kim varsa onunla beraber olmak istiyormuş. E, Sare validemiz de dünya güzeli bir hanım. Onun güzelliğini bir şekilde Nemrut'a ulaştırıyorlar. Diyorlar ki Efendimiz şehrimize çok güzel bir kadın geldi. Şöyle güzel, böyle güzel. Tutun getirin diyorlar onu. Getiriyorlar. Tabii onunla beraber olmak istiyor Nemrut. Allah müsaade etmiyor tabii. Yani tam elini uzattığında yere düşüyor, bayılıyor. Aynı Sara hastalığı gibi çırpınmaya başlıyor. Anlıyor yani bu kadında bir hal var. Ya bana ne yaptın, büyü mü yaptın diyor. Beni bu halden kurtar, sana dokunmayacağım.
Ee, Sare validemiz de korkuyor. Ölürse benden bilecek yani kral, padişah. Ya Rabbi sen hani buna bunu ayağa kaldır, eski haline dönder diyor. Kalkıyor, tekrar e, beraber olmak istiyor. Tekrar düşüyor, tekrar beraber olmak istiyor. En sonunda Nemrut diyor ki tamam sende bir haller var, cinli misin, perili misin? Sana söz veriyorum dokunmayacağım. Hatta diyor sana diyor bir hediye vereceğim diyor. Beni bu halden kurtar diyor. Gerçek üçüncü defada adamlarını çağırıyor. Diyor ki hemen bu kadına bir hediye bir şey verin, cariyelerden birini takın, gözüm görmesin, hemen saraydan atın diyor bunu. Ve verilen hediye Hacer validemiz. Firavun'un sarayındaki genç kız. yirmi beş otuz yaşındaki kızı katıyorlar buna, de- devam et sen hani gözümüze gözükme. İbrahim Aleyhisselam'ın yanına Hacer validemizle beraber geliyor. Sonra Allah verecek ya gönlüne o hissi. Sare validemiz beyine diyor ki İbrahim Aleyhisselam, ya sen e, Rabbi hebli mine salihin diye diye ya Rabbi salihlerden bana çocuk ver. İşte benim çocuğum olmuyor. Al diyor bu kızla sen evlen diyor. Bundan çocuğun olur diyor inşallah. Bunu kim diyor? Sare validemiz diyor. Evleniyorlar Hacer validemizle. Ve çocuğu oluyor. İsmail Aleyhisselam. Sonradan Sare validemizden de çocuk oluyor. İshak Aleyhisselam. Yani şöyle çatal yol söyleyeyim. İbrahim Aleyhisselam burada. Hacer valide, Sare valide. Hacer valideden İsmail Aleyhisselam, sonradan Sare validemizden olmayan, çocuk olmayan kadından Allah veriyor. Sonradan çocuk oluyor İshak Aleyhisselam. Bütün peygamberler Musa, İsa, Harun, Yahya, Zekeriya, İdris hepsi bu yoldan geliyor, şu yoldan. Yani hep İshak Aleyhisselam, Yakuboğulları dediğimiz bu yoldan. Ama burada sadece İsmail Aleyhisselam var. Başka bu yolda şurada kimse yok. Burada biri var. Şurada biri var, onu diyeceğim. Ama başka peygamber yok. Burada binlerce, on binlerce peygamber var ve peygamber de öldürmüşler. Bu yol çok bozulmuş bu yol. İşte İbrahim Aleyhisselam'ın Sare validemiz İshak Aleyhisselam'la gelen yol, Beni İsrail dediğimiz İshak oğulları, Yakup oğulları. Burada da İsmail Aleyhisselam var. İşte çocuk olduktan sonra Sare validemiz, bu Allah'ın kaderi, Allah'ın bir örgüsü, Allah'ın bir dileği bu. O hissi veren de o. Yoksa Sare validemiz kötü bir hanım değil. O da peygamber annesi. O da çok takva, çok iyi bir kadın yani. Ama Allah verecek ya işte o duygular sonradan bir his oluşuyor. Diyor ki İbrahim bunu ben görmek istemiyorum. Yani kıskançlık oluyor. Kıskançlık kıskanmaya başlıyor. Al diyor bunu götür gözüm görmesin diyor. Çocuk olduktan sonra. Ya tabi İbrahim Aleyhisselam Allah'tan emirle hareket eder. Neyse eşini alıyor İsmail Aleyhisselam'la beraber bin üç yüz bin dört yüz kilometre öteye, o an Filistin'de yaşıyorlardı. Şu anki Kabe'nin bulunduğu yere, ama ne ot var, ne ev var, ne su var, hiçbir şey yok. Çölün ortasına getiriyor, bırakıyor. Belki iki üç günlük yiyecek ve içecekleri var yanında. Bu kadar. Bıraktığı gibi geri dönüyor. Hacer validemiz arkadan ses yok. İbrahim nereye gidiyorsun? İbrahim Aleyhisselam'dan ses yok.
İbrahim bizi burada bırakıp nereye gidiyorsun? İbrahim Aleyhisselam'dan yine ses yok. Üçüncü defada Hacer annemiz diyor ki, Allahu emareke bihaza. İbrahim, burada bırakmanı Allah mı emretti sana? Yani Allah'ın isteğini mi yerine getiriyorsun? Bunu bilelim diyor. O an İbrahim Aleyhisselam dönüyor. Naam. Emarani Rabbi bihâzâ. Evet, dediğin gibi sizi burada bırakmamı Allah emretti. O vakit Hacer annemiz buyuruyor ki, o vakit gidebilirsin. La yudayyi'una. Allah bizi zayi etmez. Allah bizi görüyor. Allah dilediyse yapacağını bilir. Gidebilirsin, yolun açık olsun. Aman Allah. Rabbim bu itikadı, bu inancı Allah mı emretti? Bitti. Olay bitmiştir. Ve gidiyor. Evet, iki günlük, üç günlük erzak bitti. Su da bitti. Çocuk başladı ağlamaya. Bağırıyor. Susuzluktan kırılıyor İsmail Aleyhisselam. Anne yüreği işte. Su peşine düştü. Gitti karşıda bir tepeye çıktı. Oradan bakıyor su var mı diye. Baktı ki daha ötedeki bir tepede, hani çölde serap olur ya, serap gibi bir şey gördü. Koşarak su var diye gitti ama serap, su yok. Öteki tepeye çıktı. Oradan diğer tepelere bakıyor. Tekrar ilk koştuğu tepede bu sefer su gibi bir şey gördü. Oraya koştu. Oradan oraya, oradan oraya, yedi kere tepeler arasında Allahu Teala işte bunu bize öyle bir ahde vefa olarak ortaya koyuyor ki Safa Merve arasında say Hacer validemizin koşmasıdır. Gerçek vefa budur. Hacca gidecek olan insanlar bunu yapmadan Allah hacılığını kabul etmiyor yani. Bunu yaptırıyor Allah, koşturuyor o arada. Safa Merve arasında umreye gidenler, hacca gidenler bunu yapıyor. Nereden geldi? Buradan geldi işte. En sonda o Merve tepesine çıktığı zaman İsmail Aleyhisselam'ın yanına bir bakıyor ki ayağının altından zemzem fışkırıyor. Allah Allah. Çölün ortası. Niye? Allahu emareke bihazanın iki gün sonraki mükafatı zemzem suyu. Heyecanla geliyor. Hemen bir kuyu gibi bir şey olsun diye önünü çeviriyor böyle. Hani su dağılmasın. Akıyor ya, gidiyor ya, çöle dağılıyor ya, dağılmasın. Önünü kesti ki su dağılmasın diye. Biriksin diye burada. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o konu hakkında ne buyuruyor biliyor musun? Diyor ki Hacer annemiz diyor zemzemin önünü kapatmasaydı diyor o su bütün dünyayı dolaşacak bir nehir olacaktı. O önünü kapattığı için kuyu oldu orada. Ama ne kuyu? Yani on milyon hacı gelsin. Ben oradaki zemzem kuyusu eskiden Kabe'nin önünde kapısının karşısından giriliyordu aşağıya. Kuyular gözüküyordu. Oranın görevlisine e, Arapça konuşuyorduk orada. Dedi ki hacılar ne kadar çok olursa su o kadar artıyor diyor yani.
Hala işte mucize isteyenlere şu an Zemzem hala orada dört bin senedir efendim bitmek bilmiyor, tükenmek bilmiyor. Hacılar çoğaldıkça o çoğalıyor, hacılar azaldıkça o azalıyor. Hala devam eden bir e, hadise. Ne, nereden geldi? Ta İsmail Aleyhisselam zamanından geldi o, o, o Zemzem. Sonra Allah tabii ilk e, şeyi veriyor, e, nimeti veriyor su. E, su olunca hayat oluyor. E, kargalar, kuşlar baktılar ki kervan geçiyordu uzaktan. Bir yerde toplanıyor. E, bu su olan yerde kargalar gelir, kuşlar gelir. Bir tane e, şey gönderdiler, elçi. Bir bak dedi ne var? Gitti baktı ki birisi, bir kadın, bir çocuk var, bir de su e, fışkırıyor yerden. Hemen oradaki kabileye dediler ki su var. Derken geldiler, müsaadesi biz de sizin yanınızda olur muyuz? Allah onları yalnızlıktan da kurtardı. Çölün ortasında bir kadın, bir çocuktu. Mevla suyu çıkartmakla komşu da gönderdi oraya. Ne oldu? Yerleşim oldu. Üç kişi, beş kişi su varsa hayat var. Ve İbrahim Aleyhisselam üç kere geldi deniliyor sonradan oraya. Üç kere geldi deniliyor. İsmail Aleyhisselam on üç on dört yaşlarındayken geldi. Niçin? Yine Allah'ın emri üzerine Allah emretti ki oğlunu kurban edeceksin diye. E geldi İbrahim Aleyhisselam Kabe'ye. E İsmail Aleyhisselam on üç on dört yaşına gelmiş. Hacer validemiz hoş geldin, sefa geldin, hayırdır niye geldin dediğinde oğlumu kesmeye <laughs> geldim dedi. Oğlumu kesmeye geldim dedi. Aynı soruyu Hacer validemiz orada da söyledi. Bakın oğlumu, Allah oğlumu kesmemi emretti. E Allahu emareke bihaza. Bu oğlumuzu kesmeni Allah mı istedi? Nam emarani Rabbi. Aman Allah. Evet Rabbim istedi. La yudayyi'una. O zaman kesebilirsin İbrahim. Allah bizi zayi etmez. Yapabilirsin. Baba ateşe atılıyor. Hasbunallah ve ni'mel vekil. İbrahim Aleyhisselam. Rabbim bana yeter. O ne güzel vekildir. İsmail Aleyhisselam diyor ki oğlum Allah seni kurban etmemi istiyor. Bana niye soruyorsun baba? Allah emrettiyse yap diyor. Hanımı e Allahu emareke bihaza. Allah mı emretti? Evet yap İbrahim. İşte Muhammed'in geleceği sülale bu. Bak bu sülaleden, bu babadan, bu evlattan, bu anneden üç bin sene sonra Muhammed Mustafa geliyor. Allahu emarani bihaza. Allah emrettiyse yap. Biz neresindeyiz kıymetli kardeşlerim? Üçüncü gelişinde Kabe yapıldı. Kabe'nin mühendisi, şu anki Beytullah'ın mühendisi İsmail Aleyhisselam'dır. Babasıyla beraber yaptı. Hacer valide bunları biliyor muydu pekala çöle konulduğunda?
Ama şunu biliyordu ki Allah emrettiyse yap. Allah emrettiyse ben onu yapacağım. Bunu biliyordu. Gelin biz de böyle olalım kardeşlerim. Sonra İsmail Aleyhisselam evlendi, çocukları oldu, onun çocukları oldu derken şu yol kim vardı burada? İsmail Aleyhisselam. O oldu, bu oldu derken Abdülmuttalip, Abdülmuttalib'in oğlu Abdullah onu Amine ile evlendirildi ve Hazreti Muhammed dünyaya geldi. Ne kadar sonra? üç bin sene sonra. Aman Allah. İki gün sonra tabi Zemzem müjdesi var ama asıl müjde üç bin sene sonra geldi. Muhammed Mustafa'nın nenesi oldu. Hacer annemiz. Gördük mü? Neyin bereketi? Teslimiyetin, inancın bereketi. Biz de hemen bir şey olduğu zaman hemen olmasını istediğimiz zaman olmasını. üç sene geçti niye şifa bulmadım? on sene geçti niye böyle? Bak gerçek müjde ne zaman geliyor? üç bin sene sonra geliyor. Biz de sabredelim ama sabrederken Allahu emarani bihaza, emarake bihaza. Bunu sana Allah mı emretti dediği vakitte evet Allah emrettiğinin karşılığını verelim. Kapanmayı kim emretti? Allah emretti. Sen kapan. Ama bana şöyle diyorlar. Sen kapan. Bunun bereketini göreceksin. Faizi kim haram kıldı? Allah haram kıldı. Dünyalar bir araya gelse bana faiz aldıramaz. Ama zarardayım, ama batıyorum. Bunun bereketini göreceksin. Çünkü Allah'ın yasağından kaçıyorsun sen. Bu misalleri çoğaltabiliriz. Namazı kim emretti? Allah emretti. Ben kılacağım. Bunu kılacağım ben. Allah emretti. Biz ne konumdayız kardeşlerim? Evlat yetiştirme konusunda neredeyiz biz kardeşlerim? Rabbim bu şekilde teslim olmayı cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران.